Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Enes Batur Sungurtekin'in videosunda gözüken numaraları mesaj yazacağız. Şimdi arkadaşlar, Enes Batur biliyorsunuz bir video attı az önce, iki saat önce. Bakın burada tam yirmi iki, bilmiyorum kaçta.
Düşündüğüm kişiyi elerim.
Şöyle biraz gideyim. Heh. Şöyle biraz geçsin, hemen göstereceğim.
Evet, beş dakikamız var. Kaç
Heh, bakın burada. Numaralar bariz bir şekilde gözüküyor. Yani bunlar kimin numarası bilmiyorum. Hemen bu numaraları ekleyelim. Geliyorum. Evet, şimdi iki numarayı da ekledim. Hepsini tek tek. Heyecanlandım lan. Onu sikeyim. Çevrim içi şu an görüyorsunuz. Bayağı heyecanlandım. Yazmasam mı? Şimdi bunu önceden eklemiştim. Ee, evet arkadaşlar, küçük bir baskına uğradım. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Şimdi ee, bu numaraları arkadaşlar göstermeyeceğim size. Çünkü yani onlar da insan tabii. Rahatsız olmasınlar. Şimdi birine yazalım. Hangisine yazsam? Buna yazayım. Yazsam mı? Sonra attım. Sikim. Lan basmıyor. Yavaş.
Böyle bir şey yazdım buna. Bakalım cevap verecek mi? Yani gördü çünkü. Şöyle bakayım bir. Gördü mü? Evet, yok, iki tık oldu ama mavi olmadı. Hani sürekli çevrim içine attı. Şimdi buna da aynı şeyi yazacağım. Heh, kopyaladık. Şimdi hmm, şunu mu? Evet. Buraya yapıştır. Şunu sileyim. Ee, şunları hemen bir sileyim. Evet, şunu da bunu da gönderdim. Biraz bekleyelim. Bakalım ne olacak. Biraz heyecanlandım. Kusura bakmayın. Bakalım yazacaklar mı? Yani merak ettiğim o. İkisi de şu an görüldü atmadı.
الإسلام على خمس بني الإسلام على خمس بني الإسلام على خمس بني الإسلام.
Dediğim gibi telefonları, telefon numaralarını göstermeyeceğim size. Çünkü sıkıntı çıkabilir. Kaç kişi görmüş. Şimdi e, bunlara mesaj attık. Bekleyelim birazcık, oyunu oynayalım değil mi?